Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir karnabahar tarifim olacak. Karnabahar genelde herkes tarafından çok sevilmez. Özellikle kokusu insanları biraz birazcık rahatsız ediyor. Ama ben çok seviyorum. Bu sefer karnabaharı köfte halinde yaptım. İçine farklı lezzetler kattım. Biraz daha lezzetiyle oynadım. Ortaya çok güzel lezzetli bir tarif çıktı. Hemen yapılışını anlatayım. Malzeme listesini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada karnabaharı ben e, süt ile pişirdim. Bu karnabaharın hem rengini beyazlatıyor, beyaz kalmasını sağlıyor, hem de o istenmeyen kokusunu e, bir nebze olsun daha iyi bir sonuç elde etmemizi sağlıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim sizin de. Karnabaharımızı güzelce haşladıktan sonra süzgece aldım ve e, suyunun süzülmesini bekledim. Buradaki dikkat etmeniz gereken püf noktası da bu. Mutlaka suyunun güzelce süzülmüş olmasına özen gösterin siz de. Daha sonra bir ezici yardımı ile güzelce ezdim. Aynı yoğurma kabıma içine konulacak gerekli malzemeleri ekledim. Güzelce elimle yoğurdum ve şekil verdim. Galeta unu, galeta ununa bulayıp arkalı önlü bir şekilde kızgın yağda kızarttım. Özellikle bu tarif vejetaryenler için de çok ideal bir tarif olacağını düşünüyorum. Hatta bunu daha büyük boy porsiyonluk olarak da yapabilirsiniz. Aynı hamburger köftesi yapıp bir hamburger menüsü oluşturabilirsiniz. Bu arada iç harcını da damak zevkine bağlı istediğiniz malzemeyi ekleyip çıkartabilirsiniz. Tabii ki ben bu köfteleri kızartma şeklinde yaptım dediğim gibi ama siz fırında da yapabilirsiniz. Fırında içine bir parça kaşar peyniri eklerseniz çok daha güzel lezzetli olacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde köfte mantığıyla yapıyorsunuz ve sadece fırında pişiriyorsunuz. Ben son olarak üzerine de böyle bol sarımsaklı bir yoğurt hazırladım ve o şekilde sunumumu yaptım. Görsellik açısından da dereotu ekledim. Özellikle et yemeklerinin yanına çok güzel bir garnitür olacağını düşünüyorum. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.